Evet.
<laughs> Bakın size ne güzel yemekler hazırladım. Hadi geçin.
Burada mı yiyeceğiz Hatice teyze?
Evet kuzum.
Başka kimse yok mu?
Yok. Hadi kuzum, hadi Zeynep'ciğim. Yemeğiniz bitince film gecesi yaparız. Hani yapıyordunuz ya siz.
Yuppi! Evet, film açalım. İstemiyorum.
Sağ ol.
İstemem, teşekkür ederim.
Murat'ım al bir yudum iç.
Yok abi sağ ol.
İç bir yudum, için yanıyordur şimdi senin. Sen güçlü bir adamsın. Herkes gözüne bakıyor. Dayan biraz. Tut kendini.
Bugün değil abi. Bugün beni bırak.
Evden mi?
Zeynep büyük ihtimal. Kızım sen misin?
Alo baba, neredesiniz? Neden evimize gelmediniz?
Geleceğiz kızım. Sen bizi çok mu özledin?
Evet, sen de annemi de.
Biz yokken sen ne yaptın bakalım?
Siz yokken hiçbir şey yapmak istemiyorum. Siz yoksa beni özlemediniz mi?
Özlemez olur muyuz bir tanem? Çok özledik hem de.
Annem neden beni hiç aramadı o zaman?
Fırsat bulamamıştır bir tanem. Çok işi var. Deden hasta biliyorsun.
Biliyordum. Sen de yalan söylüyorsun işte. Anneme kötü bir şey oldu. Hiçbirini söylemiyorsunuz. Beni kandırıyorsunuz. O yüzden eve gelmiyorsunuz.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep, yavrum Zeynep.
Ne oldu oğlum?
Zeynep anne huysuzlanmış. Anneme bir şey oldu deyip duruyor.
Ay çocuğun içine mi doğdu acaba?
Zeynep, kuzum ne olur. Ah. Murat Bey.
Hatice Hanım, Zeynep'e verir misin?
Tabii. Yavrum, bak baban konuşmak istiyor seninle.
İstemiyorum.
Ama yavrum seni merak etmiş. Bak bir sesini duysun.
İstemiyorum babamla konuşmak dedim ya.
Murat Bey,
Tamam Hatice Hanım, zorlamayın. Ben hemen geliyorum. Anne benim gitmem lazım. En azından Zeynep beni görsün.
Ah, tabii git oğlum git. Çocuk görsün seni.
Bir ihtiyaç var mı?
Yok abi.
Ya aslında Aslı teyzeciğim, Sinem de evde ya. Tek başına şimdi huzursuzlanır mı diye korkuyorum ben.
Melekciğim keşke sen de gitseydin.
Ya aslında beraber gitsek ya Aslı teyze. Burada yapacak başka bir şey kaldı mı ki?
Aa, bilmiyorum ki.
Ben sizi götüreyim.
Tamam.
Zeynep. Kızım.
Açmayacağım işte kapıyı. Açmayacağım.
Ama böyle olmaz kızım. Hadi aç şu kapıyı da yanına geleyim.
Olmaz. Annem gelmeden açmayacağım.
Ama kızım ben seni çok özledim. Hadi aç şu kapıyı da göreyim seni.
Bana ne?
Kızım, çok endişelendiğinin hatta korktuğunun farkındayım. Çok üzüldüğünün de. Ama düşündüğün gibi değil. Annen gayet iyi. Hadi lütfen. Lütfen inan bana. Zeynep.
Zeynep.
Zeynep. Zeynep.
Sen bu kapıyı açmıyorsun ama ben seni görmeden yaşayamam ki. Ben senin o güzel, o gülen yüzünü görmeden yaşayamam. Kızdığın zaman o kaşlarının çatışını, heyecanlandığında gözlerini nasıl açtığını, aklına bir şey geldiğinde onu söylemek için nasıl sabırsızlandığını, uykun gelince nasıl da huysuzlandığını, eve geldiğimde babacığım diye koşup boynuma sarılmanı görmeden yaşayamam. Annen de öyle bir tanem. İkimiz de seni görmeden yaşayamayız. İkimiz de seni o kadar çok seviyoruz ki. Belki şimdi bu kadar da anlamıyorsun bunu. Ama biraz büyüyünce seni ne kadar sevdiğimizi o kadar iyi anlayacaksın ki Zeynep. Bize küsme kızım. Bize yüz çevirme sakın. Ben de annen de buna dayanamayız. Çünkü bizim için bu dünyada senden daha değerli hiçbir şey yok. Lütfen aç şu kapıyı Zeynep. Annen seni çok özledi kızım. Sen biraz daha bekle onu, olur mu? Birazcık daha dayan. O sana gelecek Zeynep. Söz veriyorum. Zeynep.
Gel. Gel bakalım. Gel.